Kharkiv'de Nerede Kalınır serisinin ikinci bölümünden herkese merhabalar. Bir önceki videoda size çok tatlı güzel bir hosteli tanıtmıştım. Burada da uzun uğraşlar sonunda bulduğumuz bir Airbnb evine geldik. Tam şehir merkezinde Pushkinskaya kırk dokuz numarada çok tatlı güzel bir Airbnb evi, bulabildiğim en ucuz ve en yaşanılabilecek evdi. Yaklaşık kırk iki dolardı geceliği arkadaşlar. Yani bence çok ucuz da değil ama diğer evlerle kıyasladığımda altmış yetmiş dolara leş evler gördüğüm için artık bu evi tutmak zorunda kaldık. Şimdi içeri gireceğiz, binaya doğru gideceğiz. Size her şeyi detaylıca göstermeye çalışacağım. Abi Kharkiv'de konaklama büyük dert. Tabii her şehirde konaklama büyük dert olabiliyor Ukrayna'da. Özellikle her dönemde artık. Çünkü her dönem çok büyük turist alıyor. Şunu söyleyeyim, seyahatinizden mutlaka bir hafta önce kalacağınız yeri ayarlayın. Aşağı koyacağım link veya WhatsApp numaralarıyla iletişime geçip yardım isteyebilirsiniz. En uygun evleri size bulabilirler. Çünkü gerçekten buraları bilmiyorsanız, buranın dilini bilmiyorsanız ev bulmak, nerede ev bulacağınızı bilmek çok zor olabiliyor. Neyse hadi gelin içeri doğru gidelim ve size şimdi bu evi tanıtalım. Tanıtmadan önce de şunu söyleyeyim. Ukrayna'ya gelecek tüm arkadaşlar lütfen Ukrayna'ya gelmeden önce giriş koşullarını, Ukrayna kırmızı listeye mi geçti, giriş çıkışları kapattı mı, her şeyi Ukrayna'ya geliyorum nokta com üzerinden öğrenebilirsiniz. Bana da sormanıza gerek kalmaz. Şimdi gelin hep beraber şu evi keşfedelim. Abi Ukrayna'da binaların içi nasıl olursa olsun genelde dışları böyle bir tarihi eser niteliğinde oluyor. Abi şuna bakar mısın? Belki yüz senelik bir bina burası. Kömürlüğe bakar mısın? Resmen korku filmi ya. Yani burada kim bilir kaç cinayet işlenmiş, kaç kişinin böbreği alınmıştır ya. Binayı göstereyim. Bina böyle bildiğin yüz senelik bir bina gibi duruyor. Ve asansöre bakın. Asansöre biz binmedik hiç. Buradaki evler böyle abi. Avluyu göstereceğim size. Girişte çekemedim. Bunları şu anda birazdan binanın içini de göstereceğim sizlere arkadaşlar. Geldik. Airbnb evindeyiz. Normalde yukarı çıkıyor olacaktım. Bakın abi bildiğin. Valla gördüğüm böyle buradaki en eski bina diyemeyeceğim. Buradaki binaların çoğu böyle. Sonunda Airbnb evine geldik. Şöyle sizi bir Wi-Fi karşılıyor. Ee, şunu söyleyeyim. Şu, bunu oturarak söyleyeyim. Önce sizlere odaları gezdireyim. Burada bir banyo tuvalet var ufak. Hemen girişte solda şöyle bir mutfak var.
Burada buzdolabı. Bu arada direkt burada Pushkinskaya Caddesi'ne bakıyor. Yani en iyi özelliği aslında bu evin merkezi olması. Ve şimdi fiyat performans açısından geleceğim. Buradaki binalar genelde çok eski binalar. Neyse, odalarda klima var. Burada bir tane çift kişilik bir oda var. Şurada bir çalışma masası var. Şurada da bir ufak bir dolabı var. Şimdi bu bildiğin bir turist için standart, ideal sayılabilecek bir oda. Ama tabii yani yatak bayağı eski. Yayları falan yatarken canınızı acıtıyor diyebilirim. Şu odaya gelelim şimdi de. Evet, buyurduk. Şimdi hocam burada gelir gelmez bu şeylerin böyle asılı olması evin bir dekoru diye düşündük ilk başta.
Ben de, ben de öyle düşündüm. Hani eve böyle bir şey e, sıcaklık katıyor aslında.
Evet.
Hiçbiri bizim değil bu arada. <laughs>
Ya bu arada ev ne kadar doluysa hani bizden sonraki müşterinin çarşaflarını burada kurutuyorlar. Belki de biz kullanacağız, kirli olacak. Ama belki de ben o çarşafı kötü emellerim için kullandım veya sen. <laughs> Mert. Şimdi burada balkon varmış. Ben balkon olduğunu bilmiyordum burada.
Kapıya değil.
Kapı kırık mı? Yani düşüyor mu kapı?
Diyor, düşmüyor da o kadar yani.
Bu kadar açılıyor.
Yok, açılıyor normal.
Abi şimdi burada da şöyle bir balkon var. Ama var ya bak, bu balkonun keyfi var ya, yazın çok güzel olur gibi. Kış, kışın da kahve içilir ya. Abi böyle Ukrayna'daki Harkov şehrinin en popüler caddelerinden biri Pushkinskaya Caddesi. Arkadaşlar bir gelelim mutfağa. Siz de mutfakta söyleyecekleriniz var. Abi şimdi aslında dünyada yani birçok ülkede en popüler olan uygulamalardan biri Airbnb.
Airbnb.
Bir turist için aslında, yani özellikle Türk turisti için biz genelde böyle gittiğimizde ev kiralıyoruz. Yani ben kendi açımdan söyleyeyim, arkadaşlarımla falan giderken rahat oluyor. İçeceğini eve istediğin gibi alabiliyorsun, mutfağın oluyor. Böyle biz bir Türk kültüründe çok bilmediğin insanlarla aynı odada yatmayı, hostel kültürü de falan fazla yok. Ama ilk başta kaldığımız hostel bir önceki videoda anlattım. Bence çok güzeldi.
Evet, yani birden fazla kişiyse zaten bence Airbnb çok mantıklı.
Hı.
Çünkü yani odalara bölünüyorsun ve kimseyle paylaşmak zorunda değilsin. Güvenlik açısından bir kere en önemli şey.
Abi bu şehirde ama anlamadığım bir şey var. Gerçekten hayatımda yirmi ülke falan gezdim. Belki kırk elli kere kendim için, iki yüz üç yüz kere de başka insanlar için Airbnb'den ev tuttum. Bu ülke, yani bu şehir kadar kısıtlı opsiyon ve fiyat pahalılığı, yani alım gücü açısından görmedim. Yani örnek veriyorum, başkentte değiliz, en turistik şehri değil, ikinci en turistik şehri değil, üçüncü en turistik şehri de değil.
Yani sokakları falan yürüyoruz. Burada turist görmek de çok zor yani.
Evet. Hiç turist gördük mü?
Ama yok, görmedik abi.
Hiç görmedik.
Ve bu şehir merkezinde ya ev yok, iyi bir ev yok. Mesela bu tuttuğumuz ev günlük kırk iki dolardı. Ve hani bir yakını elli dolar altmış dolar değil, yetmiş seksen dolar bunun tekabülünde. Nasıl bulduk bilmiyorum, şansa. İki gün boşluk vardı. O iki gün boşluk olduğu için sanırım ucuza kapatabildik. Ama şunu söyleyeyim. Hani dedik ki farklı farklı yerleri size gösterelim. Onlar üzerine konuşalım. Hem biz deneyim, deneyimleyelim. Bir de şöyle bir şey var. Yaşadığınız yerin çevresini daha iyi öğrenebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, şu an Pushkinskaya'dayız. O yüzden Pushkinskaya'yı çok iyi biliyoruz. Şimdi başka bir parkın olduğu bölgedeki eve gideceğiz. O bölgeyi daha iyi ister istemez öğreniyorsun.
Öğreniyoruz.
Marketini, parkını, tarihini en azından o bölgedeki yerlerde yiyip içiyorsun. Şimdi ben şunu söyleyeyim abi tekrardan. Yani gerçekten Harkiv'e gelmeden önce mutlaka bir on gün önce falan kalacak yerinizi ayarlayın. Ya bildiğin her gün üç dört saatinizi verdik değil mi?
Evet ki bu yani yaz sezonu da değil.
Ya evet.
Yani turizmin yoğun olduğu bir sezon da değil. Ona rağmen yani böyle bir durumla karşılaşabiliyorsun.
Abi Airbnb işine mi girsek dedik Mert'le yani ya. Böyle bir, yani ben Kiev'de yaşıyorum. Kiev'de böyle bir durum var. Şu anda emlak pahalı, inanılmaz pahalı kiralar. Arap turist var inanılmaz fazla, İngilizler var. Pahalı ama iyi bir ev. Şeyi Khreshchatyk, yani Ukrayna'nın başkentinin en işlek caddesinde yetmiş seksen yüz dolar. Şimdi burada yani ve hani biz o turist attraction'ı göremedik bu şehirde.
Harkov niye öyle acaba?
Şehrin kendisi güzel, bir sürü yerleri var ama beni çok ilgincime geldi yani nasıl olabilir? Airbnb'den ev bulmak çok opsiyon olduğu için falan çok yorucu. Ama bence bir tatilin, seyahatin en önemli noktalarından biri. Uçak biletini aldıktan sonra o ülkedeki konaklayacağınız yer. İnanın şöyle düşünmeyin ya, sadece yatacağız ne olacak ki diye düşünmeyin.
Bütün ruh halini etkileyen bir şey o.
Etkiliyor.
Gezine de yansıyor o ruh hali işte. O yüzden çok önemli.
Yani, yani bir de ya bu konaklamanın stresi şu anda biz ayarlamamıştık gelmeden. Vallahi bayağı zamanımızı aldı. Hala zamanımızı alıyor. Şu anda hangi eve gideceğimizi bilmiyoruz. Ama bir nevi de macera. İçerik üretiyoruz. Abi burası da lavabomuz. Tuvalet. Banyo. Ufak. Ve şöyle söyleyeyim. Yani bu ev kırk iki dolar. Bence fiyat performans açısından iyi ama yani böyle evler altmış yetmiş dolardı, seksen dolardı. Ve şehir merkezinden uzak evlerde pahalı. Anlayamadım yani. Ben bu olayı anlayamadım.
Evet, şimdi yeni Airbnb evine doğru gidiyoruz. Pardon, bunu Airbnb'den değil. Krakow Apartments'tan mı bulduk? Bodomo'dan mı bulduk? Booking'den mi bulduk? İyice kafam karıştı. Arkadaşlar konaklama Kharkiv'de büyük sorun. Şimdi abi yine her zamanki gibi böyle ilginç bir avluya geldik. Yine böyle ağlayan bir bina. Benim kapımı değiştirin diye ağlıyor.
Kapıdan girmeyin abi.
Здравствуйте, здравствуйте.
Nasıl?
Дуже дякую. Abi evet, mahzene doğru ilerliyoruz.
Oo, altıncı kat mı?
Birisi etli patatesli bir yemek yapmış. Keşke kokuyu verebilseydim arkadaşlar.
Toplam fiyatı gibi ya. Kokuyu gördün mü şuradan?
<laughs> Evimize geldik. Yuvamız. İçi güzel. Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Da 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 dan. Burada geniş. Oo, televizyonu da var. Çok güzel.
Oo.
Burayı beğendim. Detaylı çekeceğim. Oo. Burada da güzel bir...
Geniş mi? Geniş.
Burada da televizyon var. Havlular, çarşaflar, yastıklar burada. Burada açılan.
Bir sistemi var gibi de.
Buradan çekiyorsun, böyle bu tarafa doğru açılıyor.
Aynen.
Yine bir balkonu var ve yine balkon nereye bakıyor? Abi yine şansımıza tam şehir merkezine bakan, Puşkinse'ye bakan bir balkondayız. Balkonu kullanmayacağız. Ne kadar şanslı olduğunu bilemiyorum. Masa var ama çalışma masası güzel.
Geniş bir de ferah.
Bir öncekinden iyi gibi.
Evet evet. Bir önceki çok sıcak bir ortamdı.
Aa, mutfağı, mutfağını da sevdim. Mutfak da bu arkadaşlar. Aslında bir öncekiyle hemen hemen aynı bir ev ya.
Aynen.
Banyoya bakalım bir de. Arkadaşlar burada ev bulmak için tüm kontakları devreye soktuk. Obama, Zelenski, tüm şey. Ya fakiriz, normalde zengin olsak ver yüz yüz elli dolarını. yüz elli dolar da otelde konakla. Ama abi biz o yüz elli dolarla birçok bar, restoran gezebiliriz ve sizlere videolayabiliriz. Şurada sadece iki dakika çantalarımızı atıp akşam da yatacağız. Bana günde bir eve yüz dolar vermek saçma geliyor. Sen ne düşünüyorsun abi?
Bence de bir eve yüz dolar veriyorsun. Zaten o şehirde üç beş gün kalacaksın. Yani yüz dolara alternatif olarak çok daha güzel yerler oluyor.
Hı hı. Ya bu arada bak şunu söyleyeyim. Türkiye'den iki üç kişi geliyorsan, Türkiye'den iki üç kişi geliyorsun veya iki kişi tatile geliyorsun.
Hı hı.
dört günlük, beş günlük, günlük yüz dolar verilir belki. Ama ben zaten burada yaşıyorum abi. <laughs> Ben burada yaşarken, gezerken her gün günde yüz dolar kalacağım yere para verirsem ne yapar biliyor musunuz?
Aynen.
yüz, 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 yüz. on beş gün gezsek bin beş yüz dolar. Lan bin beş yüz dolar eve mi vereceğiz? Otobüs parası var, tren parası var, taksisi var, eti var, barı var. E, YouTube'dan o kadar kazanmıyoruz biliyorsunuz yani. <laughs> Henüz o kadar değil.
Arkadaşlar şaka bir yana gerçekten yani turist olduğunuzda eğer çok maddi durumunuz iyi değilse veya iyi bile olsa bütçenizi düşünmek zorundasınız. Ben burayı öbür taraftan daha çok beğendim. Burası da mutfak. Dolapta su var mı? Su koymuşlar mı? Koymamışlar. Şimdi abi, sence günlüğü ne kadardır bu evin abi?
Bu evin günlüğü elli dolar olabilir mi? elli dolar falan olabilir.
İki gün için elli beş dolar ödemişiz. elli.
İki gün için. Aa, çok iyi fiyat o zaman.
Aynen.
Hostelden daha ucuz.
Hostelden daha ucuz. Hostele günlük dokuz yüz ödemiştik.
Evet.
Buraya bin altı yüz ödedik.
Hostelden daha ucuz.
Aynen bildiğin.
Ve ortamın güvenli. Yani çantanı istediğin gibi bırak, çık.
Abi. Abi evet bak hiç o aklıma gelmemişti. Hostel de güzeldi, güvenliydi. Ama buraya tam şehir merkezindeyiz. Airbnb'de yoktu bu ev.
Çok enteresan. Yani bu fiyat. Demek ki insanları bulman gerekiyor biraz da.
Burayı bir telefon numarasından kontaktan bulduk. Kontağı da açıklama kısmına ben de yazacağım. Burada Harkiv'de birçok apartmanları varmış. Onlara ulaşabilirsiniz. Ee, Ukrayna'ya gelmeden önce de her türlü sorunuzu, desteğinizi Ukrayna'ya geliyorum nokta com üzerinden alabilirsiniz. Sigortanızı da Ukrayna sigortadan yaptırabilirsiniz. Şimdi evi biraz daha gezelim. Lavaboyu görmedik. Hadi lavaboya bakalım. Arkadaşlar, ana küveti varmış lan evin. Oha. Evet, gayet iyi. Banyoyu da sevdim. Temiz. Evde çok temiz, gereksiz bir eşya olmaması güzel. Genelde gereksiz çok eşya alıyor bazen Airbnb evlerinde. Bu balkonda avluya, parka bakıyor. Şöyle geniş açıyla çekersem görüntü birazcık kötüleşecek. Ama size tüm odayı daha detaylı gösterebileceğim. Burası birinci yatak odası. Burası ikinci yatak odası. Aynı zamanda salon şu açılıyor, yatak oluyor. Burada abi klasiktir. Tüm sofalar mutlaka Airbnb evlerinde yatak olur. Ve bunu böyle buranın dört, ya burada dört kişinin kalabileceğini söylüyorlar. Burada da iki kişi hesaplıyorlar. Öbür yatakta da iki kişi.
Kişi beş dolar.
Yani masada da birini yatırırsanız beş olur. Buralarda da yatarız aslında.
Yani.
Evin internet problemini de çözdükten sonra modemi resetledik. Modemin üstünde şifre ve şey yazıyordu. Ev sahibi de şifreyi bilmiyordu. Ev sahibine de yeni şifreyi söyledik. Anahtarı alıyoruz ve yolculuğumuz başlıyor.